Ay karnım çok ağrıyor kızlar. Az sonra neredeyse doğum yapacağım.
Ay benim de çok ağrıyor gerçekten de. Çok kötüyüm.
Ay evet ya, benim de çok kötü karnım ağrıyor. Ay doğuracağım.
Benim de karnım ağrıyor ama yemeği fazla kaçırmışım, ayıptır söylemesi, hamile falan değilim.
Uf kız Tombiş ya, sen yemekten dolayı herhalde karnın bu kadar kocaman.
Evet, ne yapayım, yemekten dolayı karnım kocaman. Bu arada Gökçe abla, siz az sonra doyum yapacaksınız. O yüzden adamızı çok güzel yapmamız gerekiyor.
Aa, doğru söylüyor. Kız Tombiş haklı. Adayı bir an önce büyütmemiz gerekiyor.
Evet doğru söylüyorsunuz ama ne yazık ki Game Mode 1'de değiliz.
Ay evet.
Yani yaratıcılık moduna geçmemiz gerekiyor. Arkadaşlar eğer bizi yaratıcılık moduna geçirebilirseniz, yani Game Mode 1'e geçersek biz de buraya çok güzel bir ada yapabiliriz sizin sayenizde. O yüzden herkes videoya like atabilir mi? Aa, görüyor musunuz? Herkes videoma like atıyor. Vay canına, bu harika. Sanırım işte bu Game Mode 1'e geçtim. Bu efsane. Tamamdır o zaman kızlar. Hadi bakalım. Şimdi herkes geçtiğine göre
Ben geçtim.
Una ben de geçtim. Adayı büyütmeye başlıyorum bile.
Evet. Ben de geçtim. Ben buraya çok güzel çocuklarıma ada yapacağım.
evet, çocuklarımıza çok güzel odalar yapalım. Çünkü doğum yaptığında onların da bir odası olsun. Yoksa sonra odayı bize sorarlar. Vay canına kızlar, adamız şimdiden büyümeye başladı bile, yaşasın. Şimdi bunu da bu şekilde koyacağım. Bunu da bu şekilde koyacağım. Harika, tamamdır. Hadi kızlar, daha hızlı olmamız gerekiyor. Şöyle yapalım, bunu da yapalım.
Una Gökçe abla baksana, ben buraya kocaman büyütmeye başladım bile.
Evet kız Tombiş hakikaten kocaman büyüyor. Burası hamilelerin adası. Vay canına, karnım gerçekten kocaman oldu. O yüzden hızlıca doğum yapmadan önce hemen buraya bir ev yapmam gerekiyor. Aslıcığım yanıma gel bakalım. Buraya seninle güzel bir ev yapalım, olur mu?
Ay olur. Ay karnım çok kötü ağrımaya başladı Gökçe ya.
Evet karnın gerçekten de çok büyümüş.
Ay bence Miray sana yardım etsin. Ay sancılarım tutuyor.
Ay iyi misin? Tamam tamam, Miray yardım etsin.
Uy tamam ben yaparım.
Una sen de mızmızlanıp durma be, Allah Allah. Sürekli mızmızlanıyorsun, atıvereyim sen aşağı göğüsün gününü.
Ya yapmasana kız Tombiş, ne diyorsun be sen ya? Ben buraya şimdi çok güzel bir oyun parkı yapacağım çocuklara. <laughs>
İyi tamam, oyun parkı yap.
O zaman ben de eve başladım. Görüyor musun Gökçe, efsane bir ev olacak burası. Şimdi yeri yapıyorum. Sen de evin içini yaparsın, ne dersin?
Bu harika olur. Hadi o zaman sen evi yap. Ama bu nasıl ev ya? Ben anlamadım.
Hey dur sabret, inanılmaz güzel olacak. Çocuklarımız bu evde çok güzel yaşayacaklar. Doğum yaptıktan sonra efsane olacak Gökçe.
Ulan ne yapıyor bu akılsız be? Ben buralarda zıp zıp zıplıyorum yani. Başka hiçbir şey Zıp 1, zıp 2, zıp 3, zıp 4, zıp 5.
<laughs> Kız tombiş ya. Tamam, Miray sanırım evi yapmaya başladı. Ben de buranın içine harika bir alan yapacağım. Hadi bakalım o zaman. Buraya televizyon koymakla başlayabilirim. O zaman buradan yerimize girelim ve televizyon koyalım. Yaşanabilir bir alan olması için ilk başta buraya koymam gerekiyor. İşte bu. Miraycığım bu arada sen de evin tabanını hazırlar mısın rica etsem?
Hemen hazırlıyorum. Tamamdır, şimdi sana efsane bir yer yapacağım, tamam mı? Çok güzel olacak. Una baksana Gökçe abla, ben de buraya mor bir koltuk koydum. Efsane oldu, efsane oldu.
Evet, gerçekten güzel olmuş. Ama Miraycığım birazcık daha evi büyütmen gerekiyor. Çünkü buraya çocuklarımız sığmaz. Bu arada Aslı ne yapıyor? Ben de Aslı'ya bakayım. Vay canına Aslı, buraya çok güzel bir park yapıyorsun. Etrafı kumlarla döşemişsin.
Ay evet aşko ya, buraya kumlar koydum ve sonra buraya çitler çekeceğim ve sonra buraya bir oyun parkı ve oyuncaklar koyacağım.
Una, aynı kaka gibi olmuş, kaka gibi olmuş.
Ha?
Oo, ay bakayım, ay bakayım, kaka gibi olmuş.
Ay. Ay. Midem bulanıyor zaten, bir de kız Tombiş buraya sen kaka yaptın.
<laughs> Ya kız Tombiş çok komiksin ya. Bakalım Miray ne yaptı? Vay canına, Miray evi yapmış bile. Hey Miray, artık şu evin yerini yapabilir misin rica etsem?
Ay unuttum kızım, tamam gelip hemen yapıyorum.
Tamam, ben de buraya cam koyacağım. Camlarımız pembe renk olsun mu? Bence pembe renk çok güzel olur. O zaman şuraya pembe renk aldım ve tamamdır. Buraya çok güzel pembe camlar yapıyorum.
Tamam bak ben de gördüğün gibi evin tavanını hazırladım. Çok güzel oldu Gökçe.
Aa evet, çok güzel oldu. Gerçekten çok beğendim. Hı? Buraya ne yapıyorsun? Buraya camlar koyacaktım.
Ben buraya merdiven yapıyorum. Yukarı kata çıkmamız için çocuklarımız ağladığında hemen hızlıca çıkalım diye yukarı kat döşüyorum.
Aa, tamam, harikasın Miray. O zaman ben de şurayı camlarla kaplayayım ve tamamdır. Gerçekten evimiz efsane oluyor. Adamız o kadar güzel olacak ki arkadaşlar. Bence sizler de çok beğeneceksiniz. Bakın burası hazır bile. O zaman buraya bir halı koyalım. Ne dersiniz? Şöyle yazalım bakalım halımızın ismini. Allah, yanlış yazdım. <laughs> Tamam. Şimdi şuraya şu şekilde koyuyorum. Buraya mor bir halı çok güzel olur. Çünkü zaten koltuğumuz mor renk arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yapabilirim. Tamamdır, efsane oldu. Ben çok beğendim. Bu arada üst kata Miray ne yapmış bir bakayım. Oo Miray, sen 3. katı da mı yapıyorsun?
Evet kocaman olacak, kocaman olacak. Sen buraya efsane bir mutfak hazırla Gökçe.
Tamam, o zaman ben buraya mutfak da hazırlayayım. Ama burayı mutfak değil çocuk odası yaparız üst katı. Mutfağı bence buraya hazırlayabilirim. Şöyle kız tombişin koyduğu. Önce koltuğu kırayım arkadaşlar ki şurada mutfak alanımızda yer olsun. Şimdi buraya giriyorum.
Una, benim mor koltuğum nerede Gökçe abla?
Kız Tombiş tamam sakin ol. Buraya mutfağı yaptıktan sonra koyacağım.
Olmaz, kabul etmiyorum. Ben buraya koltuk koydum. Mor koltuk. Ben moya bayılırım. Hem mor senin rengin.
<laughs> Tamam iyi koy. Ben o zaman mutfak malzemelerinin olduğu bölüme gidiyorum. Kız Tombiş sen de eve ne yapmak istiyorsan yapabilirsin. Sana karışmıyorum. Sürekli kızıyorsun bana. Şimdi o zaman buraya da arkadaşlar şöyle birkaç mutfak malzemesi alalım. Tamamdır, lavabomuzu alalım. Ben mutfak yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Yani mutfak yaparken çok eğleniyorum. O zaman şuradan bir tane de ocak alalım. Siz de benim mutfak yapmamı seviyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. İşte buraya şöyle koydum. Sonra buraya koydum. Vay canına, gerçekten harika oluyor.
Ula Gökçe abla bırak şimdi, bırak şimdi. Yorum gelmiş, yorum gelmiş.
Ne? Yorum mu gelmiş? Bakayım hani nerede?
İşte burada, bak bakayım. Görüyor musun? Arkadaşlarımızdan yine yorum gelmiş.
Bir bakayım ne yazmış? Aa, Gökçe abla bilmiyorum okur musun? Seni çok seviyorum. Videolar, her videoya like atıyorum. Lütfen beni çıkar demiş. <gasps> Vay canına, harika çocuklar, görüyor musunuz? Ya çok teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Yorum yazdığın için de çok teşekkür ederim canım benim. Baksanıza benim arkadaşlarım bana yorum yapıyor.
Vay canına, çok güzel Gökçe, senin adına çok mutlu oldum.
Ula benim canım arkadaşlarım her zaman yorum yapıyorlar. Hepsini çok seviyorum.
<laughs> Ben de çok seviyorum.
Aynen öyle arkadaşlar. Yorum yapmaya devam edin bakalım. Bu arada Gökçe bak ben buraya çok güzel bir park yaptım. Nasıl olmuş aşko?
Oo, vay canına, efsane olmuş. Gerçekten çok beğendim.
Ula ben burada oyun oynayayım diyecektim ama oynamam çünkü kaka gibi olmuş, kaka gibi olmuş. <laughs>
Ya of ya kız Tombiş ne güzel yapmıştım ben buraya. Niye öyle diyorsun?
Tamam tamam, boş ver, bakma sen ona.
Şaka yapıyorum, tamam ayırma, ben burada birazcık güneşleneceğim vallahi. Sizin çocuklarınızla uğraşamam. Zaten hepsi zıyır zıyır ağlayacaklar, zıyır zıyır.
<laughs> İyi, tamam tamam, sen uğraşma. Vay canına. Arkadaşlar yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda herkes yorum yapsın bakalım bu sefer kimin yorumunu koyacağım. O zaman tekrardan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya bir lavabo koymam gerekiyor. Buraya ocak ve tabii ki ocağın üstünü koymam gerekiyor. İşte bence efsane oldu. Şöyle şunu da koyalım, bunu da koyalım ve bunu da koyalım.
Hey Gökçe, bu arada üst kat bitti. Artık hadi gel de çocuklarımızın odasını yapalım. Ne dersin? Onların uyuyacağı alana ihtiyacı olacak.
Vay canına, tamam. Bu üst katta ne var? Aa, burada da çatı katı var. Aa, burası da çok güzel olmuş. Hepsini çok beğendim Miray. Eline sağlık. Efsane olmuş.
Bak buraya bebek arabalarımızı çoktan koydum. Allah, karnım çok ağrıyor. Gerçekten bebeklerim az sonra gelecek.
Olabilir. Gerçekten gelecek.
Uya benim niye yok? Bebeklerim Elinize bebek arabası almışsınız. Ben de bebeğim. Benim de olsun, yoksa osurayım hepsini.
Kız Tombiş tamam, sana da yatak koyarız, olmaz mı?
Olmaz. Bu benim olacak, tamam mı? Ay, osurayım da bebeklerin osuruk kokusunda uyusun. Ben bebek istemiyorum.
Ya yapmasana kız Tombiş. Allah Allah, pislettin her yeri. Ben buraya biberon da koydum. Çocuğumuz çok güzel süt içsin.
İçmesin sütmüş şimdi şuna da osuyum da görsünler güneyine. Oo.
Hey kız Tombiş ya, kıskançlık etme, tamam sana da bir baron koyacağız, tamam mı? O zaman bunları koyduğumuza göre ben de bebeklerimizin yatağını seçeyim. Bebeklerimizin yatağı şöyle aşağıdan bir tane seçeyim. Bakalım nasıl olsun. Arkadaşlar böyle yataklar olmaz, düşebilirler. <gasps> Vay canına, işte bunu koyabilirim. Burada bebeklerimizin altını değiştiririz. Bunu da koyalım. Buna da ihtiyacımız olacak. Bir de bebek yatağı için şöyle pembe yataklar da koyabilirim. Tamamdır. Çok güzel oldu. Aa, vay canına kız Tombiş, bu çok güzel.
Bunu da koydum kardeşlerime. Kardeşlerim düşüp de üşümesinler.
<laughs> Tamam kız Tombiş, teşekkür ederim. O zaman ben de buraya bakın bunu koydum. Gördünüz mü? Burada bez var. Altını silmemiz için ıslak mendil var. Bebeklerimizi de buraya koyabiliriz.
Oo, bu harikaymış Gökçe, teşekkür ederim. Ben de halı koydum.
Tamam, sen halıyı koyduğuna göre bence çok güzel oldu. Baksanıza bebek odamız efsane güzel. Gerçekten de.
Ben de bebeğim. Ben de buraya oturayım şöyle o kakamı yapayım. Şöyle kakamı yapayım. Oo, altıma yaptım. Altıma yaptım. Benim altıma bez koyun.
Kız Tombiş sen büyüdün artık, saçmalama. Neyse tamam, kız Tombiş burada oynarken arkadaşlar ben gerçekten odayı çok beğendim. Bu arada ben de üste bebeğimin hemen yanına kendi yatak odamı yapayım. Miray'ın da yatak odasını yapayım şöyle. Vay canına, buraya Miray'ın yatağını koydum. Buraya kendi yatağımı koydum. Buraya da Aslı'nın yatağını koydum. Böylece bebeklerimiz ağlarsa sesini hemen duyabiliriz. Sonra yatak odası için birkaç tane dolaba ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden şuradan dolaplarımızı da aldık. Tamamdır, buraya dolabı koyuyorum.
Ay.
Hı?
Çok beğendim gerçekten de Gökçe, çok güzel olmuş. Bu arada tatlım sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Ne sürprizi?
Sana dışarıda bir sürprizim var. Bekle. Burayı bitir, sana göstereceğim. Kapının önünde hem de hayran kalacaksın kızım.
Aa, tamam Aslı, teşekkür ederim. Hadi gel bakalım o zaman, ben burayı bitireyim. Az sonra hemen geliyorum. Buraya da son olarak halı koyayım şöyle. Tamamdır. Evimiz neredeyse bitiyor. Ben odamızı çok beğendim. Aslı senin de ellerine sağlık. Her şeyi çok güzel yaptın.
Teşekkür ederim ama karnım iyice ağrımaya başladı kızım ya. Az sonra doğum olabilir.
Ay, evet gerçekten olabilir. Neyse o zaman evi hızlıca bitirmemiz gerekiyor. Şöyle burayı bitirdim. Tamamdır, buraya da birkaç halı koydum. İşte efsane oldu. Bu arada hadi gel beni götür bakalım. Senin sürprizin neymiş, çok merak ettim.
Hadi gelin kızlar, götürüyorum sizi. Var ya hayran kalacaksınız. Çok mutlu olacaksınız.
Bu gereksiz kim bilir yine ne gereksiz Sürpriz yapmıştı bayağı. Bir bakayım neredeymiş?
Ta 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 tan.
Hı?
İşte burası.
Bu da neyin nesi? Sınırsız süt üretim makinesi. <gasps> Vay canına, buradan sınırsız süt mü gelecek?
Bak Gökçe. Buraya bak bakalım bunun içine ve sütleri gör.
Bakayım şöyle. <gasps> Vay canına, burada bir sürü süt var. Bebeklerimiz bu sütlerle çok büyüyecek. Gerçekten çok iyi düşünmüşsün Aslı. Çok teşekkür ederim.
Ya bence çok gereksiz bir icat olmuş. Ben hiç beğenmedim. Bence çok kötü. Ama süt çok lezzetliymiş ya.
Şuna bak sen, bir de beğenmedim diyor ama nasıl da içiyorsun kız tombiş?
Öyle karnım acıktı içtim sanki çok güzel olduğu için.
Vay canına, onu bunu boş verin de evimiz çok tatlı. Hamileler odası gerçekten de çok güzel oldu. Arkadaşlar sizler de beğendiniz mi? Evimizin alt katına bakalım. Vay canına, burası da çok güzel olmuş. Şuraya tekrardan son dolabı da koyayım. İşte bu. Ben çok beğendim. Sen beğendin mi kız Tombiş?
Ben çok beğendim. Dünyanın en güzel hamile adası bu yaşı.
Bence de burası. Aslı, Miray siz ne yapıyorsunuz? <gasps> Vay canına, efsane olmuş burası. Gerçekten harikasınız kızlar.
Teşekkür ederim. Bu benim eserim. <laughs>
Teşekkürler. Gerçekten çok güzel.
Gökçe. Bak bakalım çocuklarımız olduktan sonra onlara çarpım tablosunu toplamayı, okumayı, yazmayı öğreteceğiz burada.
Ben öğreteceğim, ben öğreteceğim. 5 çarpı 5 1525 değil. Anlaşıldı mı bakayım?
Hı, bence kız tombiş öğretmelisin. <laughs>
<laughs> Bence de öğretmesin. Kız Tombiş o yanlış ya.
Kafam karıştı. O zaman 2 artı 2 22 eder.
Ya 22 nasıl etsin? 4 eder kız Tombiş, saçmalama.
2'nin yanına 2 koy 22 olur. Siz akılsızsınız, bilmiyorsunuz.
<laughs> İyi tamam öyle olsun. Aa, olamaz. Kızlar karnım çok ağrıdı.
Ay.
Gerçekten aşırı ağrıyor. Aa, çok kötüyüm.
Ay evet. Ay bana da bir şeyler oluyor galiba, doğuracağım. Hadi hadi eve gidelim.
Hadi yürüyün evin içine girelim. Vay canına, bu çok korkunç bir ağrı. İçine girin evin hemen. Yukarı çıkalım bakalım.
Ay. Ay.
Bebek odasına gelin. Aa, olamaz.
Ay.
Aa, karnım çok kötü ağrıyor. Çok kötü. Ay canına, ne kadar tatlı bebeklerimiz. Gerçekten çok uslular, öyle değil mi?
Una, şimdi bunlar benim kardeşlerim mi?
Ay.
Evet kız Tombiş, bunlar artık senin kardeşlerin. Aslı.
Ay şuna bak, çok tatlı ya.
Evet.
Bebeğim benim.
<laughs> Gerçekten sana çok benziyor. <gasps> Miray, bu da sana çok benziyor.
Evet, gerçekten çok tatlı. Bu arada senin kızın da sana çok benziyor.
<laughs> Evet hepimize benziyor. Gerçekten çok benzemiş. Neyse bakalım canım ailem. Bizler şimdi bebeklerimizi uyutalım. Sizler de videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim canım ailem. Kendinize çok iyi bakın.
Yorum yapmayı sakın unutmayın.